Ben mi görmedim, yok mu? Tekrar gireyim bakayım. Nero kaydı yerine şey koydu desem. Allah Allah. Yaşlandım iyice. Yanlış yazdığını gördüm. Next. Teşekkürler. Server kapatabiliyorum. Tamam. Körlük başa bela. Kocaman kutuyu görmedim.
Yeah, Nero injector. Let's see if it still works.
Bakalım hala çalışıyor mu? Evet. R'ye basılı tutalım. Canlılığı fullleyelim bakalım.
<clears throat> Steroids.
Server'ı kapatmak o kadar sorun değil de uçmak biraz komik geldi.
Is that what this shit is?
Ya of, bütün belediyelerin bütün mesajları geliyor şu an. Şuraya kadar motorla gidelim. Bakayım. Bir yandan yol var mı? Yandan yol çok uzaktan varmış. Şöyle gidelim. Orada iki tane kamp olması lazım. Gideyim iki kampı da ele geçireyim. Ben belediyeleri engellemiştim. Geçen gün de açmam gerekti.
This is Radio Free Oregon.
Şimdi 500 tane mesaj geliyor.
The truth shall set you free.
Oh, 35 tane birinden gelmiş.
It has come to my attention that some of you are out there working with Nero. The very same Nero we saw cut down a group of survivors not too long ago.
28 tane diğerinden gelmiş. Hala da gelmeye devam ediyor.
The same Nero that abandoned us here in this shit 2 years past.
Bakalım daha ne kadar gelecek. Şimdi Ripçi kampı bulacağım. Ripçi kampını bulduktan sonra haritanın bu kısmı açılacak.
Some call us fools, but I got a better name for them.
Şöyle bir güzel yanı var.
Traitors.
Ripçi kampları her zaman yol kenarlarında oluyor.
And I assure you, I don't take
Yani bu taraftaysa diyecektim ki bakayım pusu kampı. Hayır, yok mu yani burada? Bakayım nereye kadar gidiyormuş bu yol. Bayağı da gidiyormuş.
treason lightly.
Gidelim bakalım nereye gidiyormuş.
But I am a reasonable man.
Oyun öyle bir alandan çıkıyorsun. Eyvah. Aa.
You get one warning. Listen up.
On, on, off, off.
Öyle demesinin sebebi şu. Büyük ihtimal bizim adamla beraber geleceğiz oraya. Hadi gidelim.
Stop what you're doing. Now. Before we find you. 'Cause we will. And when we do, you will pay.
Bilgiler için sağ ol Kayra. 70 tane mesaj oldu.
I'll personally string you up on the biggest tree I find.
Bir yıldır kaç tane mesaj attınız?
And while you're breathing your last, quarter you and feed you to the freaks you love.
Aha, lazım olan mesajlar şimdi geliyor. O zaman lazım olanlar.
That is A promise. This is Mark Copeland for Radio Free Oregon.
65 tane belediye mesajı var.
Don't believe the lies.
Bir tanesinde.
Yeah, well, Cope, I gotta say, I don't like it any more than you. Do your worst.
Yanlış yoldan iniyormuşum bu arada. Şöyle dönüş yapalım. Ne oluyor lan? Eyvah. Elim mouse'la değil ki. Senin ben yapacağın saldırının zamanlamasını atlayacağın zamanı.
More bounties.
Hadi gidelim. Şimdi bir şey daha bakmak istiyorum. Ha, burada yollar ayrılıyormuş ama. Bakalım hangisi de çıkacak. Hadi gidelim. Abi ben köye gidiyorum. Gidince bir daha geleceğim yeni açık olursa. Kapım açık. Müsait olduğun her vakte talibim. Sağ olasın Kayra geri geleceğin için. Şansına belki bir sonraki oyunda görüşebiliriz. Buradan nereye doğru gidiyormuş ki? Bakayım çok uzak yol var mı? Yok. Şuradan nereye gidiyormuş? Oğlum kampları bulamıyorum. Oo, köprü yok. Bulamadım. Şu an 3 tane pusu kampı var. Bunları bulunca haritanın beyaz kısımları ve toplanabilir öğeleri açılıyor. Tabi toplanabilir öğe fazla kalmadı ama yine de pusu kamplarını açmak istiyorum. Tabi bulursam. Solunda kocaman bir göl var. Demek ki uzun yoldan geçiliyormuş. Şu arada bir yerdeler herhalde ya. Kayra'ya gideceğini bir de haber verdin. Onun için de ayrı teşekkür ederim. Haber vermeden gidenler var buradan. Onlara selam olsun diyecektim ki 2.9K beğeni var. Lan ne ara beğendin o kadar? Pusu kamplarından duman çıkıyor muydu acaba ya? Şimdi aklıma geldi. Genelde böyle karakollardan şey çıkıyor ya. Duman. Bu yollar ediyormuş, tamam. Aa, duman çıkıyormuş. Öğrenmiş oldum.
Ripper camp.
Karşımda kocaman.
Goddamn Rippers. Bunch of murdering Can't let any of them get out of here alive. First one down, now the rest of you.
Senin burada ne işin var la? İpçilere destek oluyor. Bir de vurabilsem. Lan bu niye tek atmıyor ya? Allah Allah. Yanıcı alacağım ben şimdi. Bacağına vuruyorum diye mi tek atmadı acaba?
You seek freedom. I gotta reload. You like killing drifters, is that it? How you like it now?
Seni kim yaktı oğlum? Lan bırak lan beni. Yanıyor bir de. Beni de yaktı, o bir şey değil. Lan oğlum. Tövbe estağfurullah. Sırayla tutuyorlar. Bunu öldürdüm ama. Şöyle space'te kaçayım bu sefer de.
Burn, you asshole.
20 kişi varmış pusu kampında.
How many of you are there? That don't matter. <laughs> Not enough.
Bul bulabilirsen. Kaldı 5 kişi. Ben daha önümdekini görmüyorum. What dedin gülüm? O ipleri kesebiliyormuşuz. Yeni öğrendim. Ay. Yan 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 benimle. Uzun yola gider gibi. Bakma öyle yüzüme. İki kişi kaldı ama bu alan çok büyük. Acaba kapağı bulabilecek miyim? Ben şu an daha çok onu düşünüyorum.
Okay, one left.
Adamın sesi de çıkmıyor, bir şey değil.
Camp's clear.
Şimdi Allah'tan haritada kırmızı bir alan koymuşlar da bakabiliyorum.
Now you know how it feels, being on the other end of it, yeah. Yeah.
Bakalım kapakları neredeymiş?
All right, let's see if they got an underground bunker around here.
Bakalım sığınakları neredeymiş? Aha burada.
There it is. Down the hatch.
Bir saniye. Şimdi benim şu an bir mola vermem lazım. Hatta buraya ele geçirip verelim.
What's this? A map? Notes? Yeah, okay.
Şimdi kaydedelim ve çıkalım. Haritam açıldı. Tabii çoğu açıldı. Yanıcı ok daha yeni açıldı.
Got some papers, notes on crafting. Yeah.
Yatak neredeymiş? Ha, buradaymış. R'ye basılı tuttum, kaydettim. Sonra görüşürüz.